Bak.
Evet. Ne o anne? O ne be?
Bu var. Hani şey yakacaksın ya. Su koymayacaksın.
Ee, acı bir.
Yo be. Klimayı koyun ya. Kuru.
Ee, bunu ne zaman aldın?
Nilüfer almış onu panayırdan.
Ee,
Bir tane kendine bir tane bana.
iyi olmuş.
Buhar yapıyor buhar.
Anladım. Kuru havayı buhar yapıyor.
Tabi. Ama şarjda duracak böyle.
Anladım. Biz tabii ki köye geldik. Anneciğimle en meşhur neyimiz var bizim gece <laughs> kahvaltımız. Karnımız acıktı. Şöyle ikişer tane yumurta pişirelim acı biberli. Mis gibi. Hem de patlamışsın bunlar. Deldik ama.
Şunları ben koyayım.
Vallahi suratımıza da sıçrar. Yesek mi yemesek mi? E tabi geç yatınca haliyle acıkılıyor. Ben şimdi bunları burada indireyim. Yumurtayı hemen koyarsak olmaz.
Ha, senin şarj oldu bana da.
He?
Şarj oldu.
Aynı şarjı takarız o zaman.
Oldu olan.
Anne.
Ya var mı Nilüfer verdi de.
Yo orada ya şarj devamlı. İkimiz iyi bak koktu anne. Koktu. Kapıyı aç. Kapattık kapıyı ama. Öf. Biberler acı. Alalım şöyle onları. Tamam. Şimdi yumurtasını kıracağım. Ama ocağı biraz kısalım. Yumurtaları kıralım. Yumurtalarımızı kırdık. Güzel güzel pişirelim. Mis gibi anneciğimle biraz atıştıralım. Açlığımızı yatıştıralım. Acı biberler de pişti. İlk beyazını pişiriyorum yumurtanın. Sonra sarılarını. Beyaz daha geç piştiği için çiğ de sevmediğim yumurtaları sarı kolay pişiyor. Tabii yüreği alan sevenler böyle de bırakabilir. Sarısına banabilir. Ama biz maalesef şöyle bir yapıyoruz. Açmadım anne. Sen aç onu hemen az bir şey çıksın. Gerçi aspiratörü de var annemin.
Tamam. Şimdi diyeceksiniz tahta kaşık yok mu? Tahta kaşık var da ben bulamadım.
Koktu değil mi?
Koktu anneciğim. Biberleri de üstüne koyuyoruz. Hadi bakalım gel de yeme. Gel de sen yeme. Böyle masamıza getiriyoruz. Yanına üzüm, yoğurt, ne istersen. Hadi bakalım yumurtamız oldu. Acı biberlerimizi de ilk defa kızarttık. Üzümümü de çıkardım. Yanına biraz yoğurt, zeytin. Bize afiyet olsun. Yapar yerseniz size de afiyet olsun diyelim. Biz anneciğimle yemeğimizi yiyelim.
Saat iki buçuk.
<laughs> Hadi bakalım.
Millet uykudan kalkıyor.
Ee, millet uykudan kalkıyor, biz yemeğimizi yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok anne. Karnımız acıktı. Biz şeker hastası insanlarız. Geç yatarsak geç böyle atıştırmalık bir şeyler istiyor insan.
Hmm, biberler zehir.
Hadi be. O sivri olanlar kimin onlardan? Sivri kurumuş gibi.
Ha bunlar benim.
Ha, senin biberler o zaman anneciğim bunlar.
Şeyden aldım onlar ben dededen.
Ee, acı acı zehir o zaman demek ki.
Acı vallahi.
Hadi bakalım bize afiyet olsun. Gece kahvaltımızı yaptık anneciğimle. Bulaşık makinemizi çalıştırdık. Ortalık toplandı. Annem videolara bakıyor. Osman'ın da yemini suyunu koyduk. O da yedi.
Şimdi yatacağız.
<laughs> Yatacağız ama uyku yok.
Uyku yok. Saat ana üç olmuş. Üçü geçiyor.
<laughs> Uykumuz yok. Geç yatıp geç kalktığımız için maalesef. Ne yapalım biz de böyle işte. Ancak bu saatten sonra videolar oluyor, video paylaşılıyor, yorumlar cevaplanıyor. Şimdi aklıma bir şey geliyor ama yapsam mı yapmasam mı?
Kahve mi?
<laughs>
<laughs> Aman. Aman.
Ne olabilir anneciğim?
Aman istemem.
<laughs> Annemi dahil günden ikra getirttirdim kahveye. <laughs> Geldim bir Türk kahvesi içti.
İstemem. Vallahi yap kendini içmem.
Sonra bir Nescafe içtik.
Hmm.
Çayımızı içtik. E ama şimdi günün sonunu ben şimdi bir Türk kahvesini tek başıma içerim. Sen içmeyeceksin.
Ha vallahi istemem ha.
O zaman ben yapayım anne.
Ha?
Ben yapacağım bir tane.
Yap be ya sen yap.
Neşkolarla içtim ama bir tane anlamadım ben.
Ha.
Bir kahve yapayım.
İçeme boşuna hiç yapma.
Bir Türk iş kahve iyi gider şimdi, ben Türk kahvesini seviyorum. Günde en az iki tane. Kendime özel bir kahve yapıyorum. Mis gibi içiyorum.
Yap yap.
Günün ve gecenin son kahvesi annemde. Mis gibi Türk kahvesi. Vallahi anne sivrisinek var.
Var var.
Ee, yandık.
Vallahi var. Unuttum ilaç alayım bugün ya.
Bu gece mahvedecek bizi.
Nasıl aklıma gelmedi?
Dışarıları soğuk ya, içeri kaçıyla.
Tam içeri kaçıyor.
Hmm, çok da güzel oldu kahve. Annemin canını çektireyim ama maalesef.
Ha istemem.
Kahveyle başı hoş değil. Zoruna içiyor arada bir tane iki tane içirteyim ona. Bir tane Türk kahvesi içişi zor. Ben şimdi dışarı çıkacağım.
Oo çık, ben çıkamam.
Ben kahvemi alıp şimdi dışarıda bir kahve keyfi yapıp böyle gireceğim içeri.
Çık.
Günün ve gecenin son kahvesi diyorum. Son kahvesi bu, kesin son kahve. Nescafe'de de öyle söylemiştim. Ama Türk kahvesi kesinlikle son kahvem olur benim. Her zamanki gibi. Köydeyim. Anneciğimdeyim. Şöyle dışarıda mis gibi kahve keyfi yapıyorum. Anneciğimin biberlerini de çekelim şöyle bak dizmiş. Yumurtamızı yedik. Ondan önce kahvemizi, çayımızı içtik. Şimdi de bu içilmez. Sardunyaları da çok güzel açmış ama yarın çekeceğim onları artık.
Hmm. Harika. Osman da buralardaydı ama nereye gitti bilmem. Osman gel oğlum bakalım. Osman gel. Gitmiş herhalde, bir yerde yatıyor. Suyunu koydum hemen onun. Yemeğini bak bitirmedi bile, doydu. Ama dışarıda sahipsiz köpekler var, kediler var, onlar yesin. Bugün annemle birlikte geldik. Neşkom'da telefonla konuştuk. Hiç bana söylemedi buraya geleceğini. Eşim, ben, annem geldik. Şurada avlu boyunda annemin ışığı yanıyor. Ay diyoruz, kim acaba? O gene kızımla damadım, torunlarım gelmiş. Bizden habersiz. Klima takmıştı anneme. Onun elektriğini çekmiş damadı. Sürpriz yapmış anneannesine. Havalar serinledi. Bu sene annem soba yakmayı düşünmüyor klimayla. Çok soğuk havalarda sobayı yakarız dedi artık. Kül duman da dokunuyor ona. Anneannesine güzel bir sürpriz yapmışlar. Bana da güzel bir sürpriz oldu. Neşkom yemeğini de yapmış evladım. Yemeğini de getirdi. Yedik yemeğimizi, içtik çayımızı. Sonra onlar gitti evine. Eşim de aşağıya babalarına indi. Artık yarın akşam ben de giderim. Yemeğimi yaparım. Eşimle birlikte giderim. Yemeklerini koyarım yine. Toplarım, çaylarını yaparım. Sonra yine anneme çıkarım. Osman. Gel. Gel oğlum bakayım. Gel gel gel. Karanlıkta gözükmüyorsun. Burada aslında. Gel. Fazla da uzatmayalım. Kahvemizi soğutmayalım. Ben şöyle şu manzara eşliğinde kahvemi içmeye devam ediyorum. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Şöyle dumanı tüten mis gibi bir kahve bana da afiyet olsun.